Selam. Şimdi ben okuldan geldim. Bugün festival var ve saat 10 falan. Birazdan hazırlanacağım. Festival 2'de başlıyor ve Beşiktaş'ta. O yüzden birazcık yolumuz var. Hazırlanıp evden çıkacağım. Abim beni okuldan aldı. Zaten görmüşsünüzdür. Of, çok güzel bir gün olacak. Ben hazırım. Bir tek çantamı hazırlayacağım. Şarkının sesi biraz <laughs> yüksek. Bir de saçımı birazcık daha köpükleyeceğim. Kıvırcıkları bozulmasın diye. Onun dışında hazırım. Hazırım. Ve çok mutluyum. Altıma da bu arada sandaletlerimi giyeceğim. Bununla hani siyahla uyumlu olsun diye siyah sandalet giyeceğim. Öyle o zaman çıkalım. Saçlarımı da bu arada daha kıvırcık yaptım köpükle. <laughs> Çıkalım.
Merhaba. Ay, görmüyorum ekranı.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Şimdi Naz'ı aldım. Birlikte Beşiktaş'a gidiyoruz. Diğerleri de daha sonra gelecekler. Çünkü
Lütfen
Yeah.
biraz geç kalmışlar.
yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Bir de bugün hepimiz bordo ve kırmızı üst giydik.
Evet ve hani planlayarak yapmamıştık. Ben
Lütfen
Asla planlayarak
dün gruba
yeşil ışığın
yapmadım.
bir sürü kombin attım.
yanmasını bekleyin.
Hani iki farklı gruba attım bu arada ve herkes bu kombini söylediği için bu kombini giydim.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Çünkü herkes bu dedi. Hayatımda ilk kez bir arkadaşımla vapura biniyorum. O yüzden çok değişik hissediyorum ve çok mutluyum.
Ben de.
Çünkü bu ilkim Buse Beril'le gerçekleşiyor.
Ben hayatımda ilk defa bir arkadaşımla yalnız başıma karşıya geçiyorum.
Ben de. Bu ilkim de bununla gerçekleşiyor.
Yani biz ikiz gibi bir şeyiz bu arada.
Merhaba. 3 yaşında çocuğa döndüm.
Saçları önüne geliyor diye şey yaptık, evet.
Anaokuluna gidiyoruz.
Ama sesimiz duyulmadığına o kadar eminim ki bu arada. Çok ses var.
Bir şey olmaz. Manzaramız var.
Şimdi okula doğru yürüyoruz. Ama çok yoruldum. Çünkü full yokuş, full yokuş. Ve yaklaşık 10 dakikadır yürüyoruz. 10 dakikamız kaldı.
Yılıdır festivali açılmış bulunmakta. Güzel bir alkış alabilir miyiz? Hoş geldiniz. Sen
Bu ağaç fazla sana. İkimiz de haksız çıktık. Yalnız çalıyorlar.
Madem seni çok istiyorlardı, öyle de ortaya koymasalardı. Hiç dokunma, bırak öylece kalsın. Ne bilirdi, bir de bana sorsalar.
İstemiyorsun.
Yani ve ıslak mendil falan hiçbir şeyim yok yanımda.
Bir anda gidip mikrofon tutunca çok mantıklı olmuyor, doğru.
Ya bunu, şimdi ben şöyle bir şey yaptım. Pesto sosu döktüm üstüne. Ve pesto sosu gözükmesin diye ıslattım. Bunların kurumasını bekleyeceğim.
Sen ne ararsın? Belki hayatta geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. O da bunu görse bari bir arasın, ne olur ne olur. Herkes arkamdan bıkmış, kimseyi
Ben şarkıyı unuttum, fark ettim şu an, yanlış söyledim daha.
Öyle kimin için atıyor bu yürek? Ne yapıp ediyor sevdiğini?
Ne geliyor ne geliyor?
Bence M geliyor çünkü setliste o var.
İnşallah M gelir ya. Deli, deli. Şimdi bu arada biz bir yere oturduk mindere yani. Anlamışsınızdır artık diye düşünüyorum. Kolpa'yı bekleyeceğiz. Skapova falan çıkacak onun öncesinde ama Skapova'yı ikimiz de dinlemediğimiz için gitmeyeceğiz. Ve
Herkesin konsere gelme, feste gelme sebebi.
evet bu arada herkesin festivale gelme sebebi Skapova ama ben Kolpa için geldim yani.
Ben hiçbir şey için gelmedim. Ben eğlenmek için geldim.
<laughs> Bu sırf eğlence için geldi. Neyse, bu arada şeyler çıkmadı. Lekeler çıkmadı. Çok sinirliyim. Çok sözün eri insanlar. DJ var dediler, o yüzden çıktık geldik.
Koca yaşlı şişko dünya. Çıkardı yakın sıcakta.
Derken bir anda fark ettim, başka bir hayat yok ki. Ben bu şarkının sadece nakaratını Bu bir suikast planıdır. Elimden tuttu öyle bir bakmıştım ki. Hep sanmışım ayın tarlasında bir adam sevmişim aşk sanıp da.
Sen benimsin. Neden bu kadar güzel?
Ve bana sorsalar gözlerime
Bakıp da her şeyi
anlasalar. Biraz
Biz yine minderlere geldik. Çünkü neden gelmeyelim?
Skapova'nın sevdiğim şarkıları geçti o yüzden. Abi, biz de Skapova'yı çok seviyoruz.
Hayır, öyle değil, öyle değil. Sadece bilmiyorum. Evet, neyse işte Nazan'ın da rahatına düşkün olduğu için yine yatıyor. Birazdan kolpa çıkar, ona gideceğiz zaten. Gideriz değil yani, gideceğiz.
Kolpaya ben DJ istiyorum. Ben yemin ederim. Ne kolpa istiyorum, ne Skapova istiyorum, ne okul grubu istiyorum.
Abi bir şey diyeyim mi? Evet bu arada.
Hiçbir şey istemiyorum.
Bu ne lan?
DJ kalk kalk. <laughs> Kalk.
Ya abi içime doğmuş ya.
Şaka mı?
Ben hala çıplak çıplak bekliyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Kim derdi ki seninle bir gün.
Böyle ayrılık olmaz.
En uzun çocuk bizim önümüzde durdu. O kadar insan var burada. Bula bula bunu bulduk. Gurur benim neyime? Gelmesen gelirim, hadi git de ben mi gelirim? Sevmesen de severim, gurur benim neyime? Gelmesen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesen de severim, gurur benim neyime? Hayattan vazgeçerken beni aşka. Herkes zıplıyor.
Sonra söylesek olur mu? Biraz coşalım. Dur, bir iki tane. Yalnızlığıma
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü dersin. Böyle gelmiş, böyle de gider, kafam senden bile güzel.
Bu gece tüm hesaplar benden, bir kadeh bana bir bedava.
Böyle de gider, kafam senden bile güzel.
Batucuğum şu an telefonum benim elimde. Şöyle göstereyim. Batu bu videoyu herkese atacakmış. Öyle söz verdi. Şimdi telefonu Batu kardeşime verip şarkıya giriyorum. Çok çok teşekkür ederim. Söyle. Bütün aşklarıma gecelerini haydi söyle.
Söyle, sen nasıl öğrendin unutmayı? Öğrenemedim.
Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Aşk için ölmeli aşk o zaman.
Aşk için ölmeli aşk o zaman.
Hadi. Belki çok üzülür gelir gelmem, belki yağmur olur yarın bilmem hiç bitmez bu masal.
İki sözün biri alır, süper olur, tadı kalır. Senin için yanar içim.
Yarışır sürüşü
Yok yok yok.
A few moments later.
Şimdi festival bitti ve biz çıktık ama benim sesim yok.
Benim de yok ama şu an bir çıktı, biraz konuşunca geri gidiyor.
Şimdi Beşiktaş İskele'ye gidiyoruz. Oradan yine Kadıköy'e geçeceğiz.
Çok iyiydi kolpa gerçekten.
Bir şey diyeyim mi?
O kadar iyiydi ki.
Süperdi. Ben bugün çok sevdim.
Baya.
Bugün süperdi.
Ben de.
Naz diyor ki keşke festivallerde sadece DJ olsa.
Yemin ederim en çok DJ'lerde ve Kolpa'da bir de Galatasaray'ın grubu geldi. Gerçekten o kadar okul grubu arasında ben en çok Distopya, 500T ve GS'nin grubunu beğendim. Hele 500T çok havalıydı.
500'se acayip iyiydi bu arada.
Dehşet havalı. Çok.
Saat şu an kaç?
Nasıl? 22 22.
20, yani saat şu an neredeyse 10.30 falan.
10 22.
Daha işte gideceğiz biz. Ondan sonra <laughs> ay ya of, çok yoruldum ama değdi bence yorulduğuma. Ben işte Kadıköy'e gideceğim. Oradan annemler beni alacak. Öyle eve geçeceğim. Naz'la babası alacak herhalde. Naz'ın evi Kadıköy'de, o yüzden otobüse binip gidecekmiş paşam. Biz şimdi vapura bindik de binmeden önce bir tane iskeleye gittik. Abi Beşiktaş'ta iki tane mi iskele var bilmiyorum. Ama sanırım bir tanesi kapanmış, hatta şey yazıyordu. Seferlerimiz sona ermiştir yazıyordu. Bize dedik ki nasıl yani? Bu arada bu sesim için özür dilerim. <laughs> Yapacak bir şeyim yok. Ondan sonra bazılarına birkaç kişiye daha sorduk, dediler ki şeyde bir tane daha iskele var, birazcık daha yürüyeceksiniz. Ya biz Naz diyor ki kanka burada mı kalacağız? Kanka burada mı <laughs> kalacağız?
Abi biz buradan mı kaldık?
Neyse işte vapura bindik. Manzaram İstanbul. Nefret ediyorum bu şehirden.
Baby, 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 darling, I know. I hate, I hate, I hate, I love you. Yeah.
Şükür Anadolu yakasındayız bu arada. Avrupa yakasından nefret ediyorum.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Annem bana sağ olsun şey getirmiş, üşüdüğümü düşünüp. Metroya biniyoruz, ondan sonra eve geçeceğiz. Sonra konuşuruz. Makyajımı sileceğiz. Şu an evde olduğum için o kadar mutluyum ki size anlatamam. Yani çok yorulmuşum. Tabii oradayken, yani alandayken yorulduğumu bu kadar hissetmiyorum. Ama eve gelince ayaklarım ağrıyor. Hani ağrıdığını hissediyorum. Ağrımış çünkü. Çok kötü ağrımış hem de. Ve yarın hafta sonu 2 gün boyunca benim bir etkinliğe daha katılmam lazım. Artık bir şekilde halledeceğiz ya. Bilmiyorum nasıl halledeceğimizi de. Sesim bu arada birazcık daha normal şu anda. Yatmadan önce de bir şey, bitki çayı bir şey içerim diye düşündüm. Öyle yani. Ya size şöyle söyleyeyim, 16 yaşımı iliklerime kadar hissettiğim bir gün oldu.
Ve cidden son zamanlarda yaşadığım en iyi gün falandı muhtemelen. 2025'in en iyi günü falan da olabilir. Daha tabii bitmedi de hani şu ana kadar yaşadığım en iyi günü falan da olabilir. Abartmıyorum, şakasız yani. Sadece birazcık dinlenmek istiyorum çünkü 3 saatlik uykuyla ayaktayım. Dün gece uyuyamadım falan sıcaktan. 3 saat uyudum. Uykum var. Gözüme yine girdi, Allah korusun. Evet işte ya, çok güzel bir gündü. Zaten size de yansıtmışımdır diye düşünüyorum. Aslında bütün konseri çekmek isterdim ama öyle bir imkanım yok. Siz de bilirsiniz ki. Çok güzeldi. Cidden çok güzeldi. Kolpa'nın sahnesi çok güzeldi. Bir tek kendi şarkılarını söylememesi ve diğer sanatçılardan da şarkı söylemesi, böyle eğlenceli şarkılar seçmesi de çok güzeldi. Onun dışında DJ kısmını zaten çok beğendik. Hani Naz dedi ki bir ara bütün festival DJ olamıyor mu dedi. Haklı çünkü DJ bir oradan bir buradan çaldığı için hani her türden var ve çok güzel bir şey, ben de seviyorum. Etkinliğe bayıldım. Hani direkt bunu söyleyeyim. Etkinliğe bayıldım. Lütfen her sene yapın Beşiktaş Atatürk Anadolu. Yani her sene gelirim. Çok ciddiyim. Öyle işte, birazdan yatacağım. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Benim şu an böyle bitkin görünüme bakmayın. Çok ciddiyim, eğlendim yani ben de. Dibine kadar eğlendim ama yorgunum. Bayağı yorgunum. Ayakta kalacak halim bile yok yani şu an normalde. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ve zevk almışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.